Mahallemizde vesikalı bir mı barındıracağız?
Burası Kenan'ın mahallesi değil.
He ya. O taç çıkan mı belledi bizim burayı zar?
Varın bildirelim haddini.
Ne oluyor? Niye kaynaşıyorsunuz aşağıda?
Bak hele Reşit Efendi, seni meyhane sahibi belledik. Meğer vesika ettirmişsin.
Ne biçim konuşuyorsunuz?
Haberin yok mu? Tekmil Adana duydu. Reşit Efendi meyhanede alem yaptırıyormuş. Hem de Gülizar'a.
Reşit'in hiçbir şeyden haberi yok. Gülizar'ın ne halt yediğini nereden bilsin benim kocam?
He, benim hiçbir şeyden haberim yok. Varsa iki gözüm önüme aksın. Bu kadın beni de kandırdı. Meğer benim haberim olmadan elin adamlarıyla buluşup fingirdeşiyormuş. Arı namusu torbaya koymuş bu k***.
Ne diyoruz? Haddini bildirelim.
He yürüyün, haddini bildirin.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Bırakın beni. Bırak. Ne yapıyorsunuz? Bırak. Bırak.
Seni namussuz karı, seni Allah'ını seven vursun.
Ne oluyor
Haddini biliyoruz.
Mahallemizin adını kirletti bu soyka.
Dağılın lan! Geri durun! Dağılın! Vurmayın lan! Buranın taşlarım! Dağılın! Gel paşam! Dağılın lan! Dağılın!
Paralarınız ödenmemiş. Siz de çiftliği basmışsınız öyle mi?
Bizim günahımız yok Serap Hanım. Bazıları çıldırdı gitti. Biz mani olamadık.
Kulağınızı açıp iyi dinleyin öyleyse. Bundan böyle Dinç Aslan Fabrikası Ramazan'ındır. Size hakkınız neyse verecektir. Dinç Aslan Fabrikası bundan böyle işçileriyle birlik olacaktır. Kemal'i geri getiremem. Ama benden istediği vasiyeti budur. Adil olmak. Şimdi dağılabilirsiniz.
Ben şimdi Selim'le konuştum da... avukatın paraları varmış biliyor musun? Ama suçu teyzeme atıyor. Güya Halide el koymuş paralara.
Halide mi?
Ne demek oluyor bu? Sana soruyorum. İşçilerin parasını neden ödemediniz?
Serap Hanım, ben Halide'nin yapmamı istediği dışında hiçbir şey yapmadım. Çevirdiği dolaplar hakkında hiçbir fikrim yoktu.
Bana bak. Sana soruyorum. Bana çabuk cevap ver. İşçilerin parasını neden ödemediniz? Seni gebertirim. Yemin ederim kendi ellerimle boğarım seni, yaparım.
Halide işçilerin ayaklanmasını istiyordu. En başından beri niyeti buydu. O yüzden paraları benden alıp sakladı. İşçilere de paranın ödenmeyeceğini söylememi istedi. Yani işçileri sana karşı kışkırttı. Sonra...
Sonra ne? Ne oldu?
Sonra Halide jandarmayı aradı. Sizin adınızla. Jandarmalar geldikten sonra iş çığırından çıktı. Silahlar patladı filan. Hatta işçilerden bir tanesi de öldü.
Ahmet.
Bir de işçilerden biri vardı, Habib diye. Onun da karısı hamileydi. Karnı burnundaydı. O da bebeğini düşürdü.
Aman Allah'ım.
Sonra Habib çılgına döndü. Diğer işçileri de o kışkırttı zaten. Tam fabrikayı yakıp yıkacaklardı ki... Halide tam vaktinde ortaya çıktı. Onları çiftliği yakmaya teşvik etti.
Demek ki her şeyin sebebi Halide. Kemal'in katili Halide demek.
Hah, kurban olduğum. Bak bu inanmıyorsun değil mi? Kurban olayım gel gidelim jandarmaya her şeyi anlatak. Onlar da gitsinler, tutuklasınlar, konuştursunlar ha.
Jandarmaya falan gitmeyeceğiz Ramazan.
Ne yapacağız ki ne?
Hiçbir şey. Sen burada kal. Fabrikayı başıboş bırakma.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.